Selamlar, selamlar. Ayarlarımıza bakalım hemen. Işık ayarımız falan her şey güzel. Tamam, devam edebiliriz. Çünkü bir deneme çekimi yaptım. Işıklarım hiç olmamıştı. Ondan emin olmuş olduk. Bugün Australian Open tenis turnuvasına gidiyorum. Onunla alakalı bir video yapayım dedim. Biraz yolumuz var tabii. İki tane tramvay değiştireceğim. Biraz bir yürüyüş mesafemiz var. Ondan sonra maçların oynandığı yere varacağız. Yürümeye başlayalım şöyle yavaştan. Yavaş yavaş tramvay istasyonuna doğru gidelim. Bu seneki turnuva bayağı güzel oldu. Bu benim dördüncü gidişim herhalde turnuvaya bu sene. Bu seneki turnuvanın yani güzel olmasının nedeni böyle favori olmayan oyuncular, böyle favori oyuncular sürekli yendiler falan. O yüzden maçlar falan bayağı zevkli oldu. Şuradan karşıya doğru geçelim. Bugün şansımıza Djokovic'i izleyeceğiz. Neden şansımıza diyorum? Şu motor geçsin bir. Bayağı sesliymiş. Neden şansımıza? Çünkü burada şöyle bir sistem var. Bu turnuva biletlerini alış sırasında. Biletleri satışa sunuyorlar. Satışa sunduktan sonra gün seçiyorsun sadece ve session seçiyorsun. İşte böyle gün seçeneği veya akşam seçeneği var, gece seçeneği. İşte hangi maça gitmek istiyorsan vesaire. O seçenekleri seçtikten sonra kimin o senin bilet aldığın gün oynayacağını pek bilmiyorsun yani. Çünkü kurallar daha çekilmemiş oluyor. Ben de mesela bu bileti 2 ay falan önce almış olmam lazım. Tabii bileti erken aldığın için biraz daha fiyatları tabii uygun oluyor. Daha gelmeden mesela kontrol ettim bilet fiyatları ne kadar olmuş falan filan diye. Şu anda en ucuz bilet fiyatı 250 dolara kadar çıkmış mesela. Onun da nedeni biraz bugün Djokovic'in oynayacak olması. Tabii Djokovic deyince dünyanın en önde gelen değilse bile belki de şu anda en önde gelen tenisçisidir yani erkeklerde. Tabii bir star oyuncu oynayınca haliyle bilet fiyatları da tabii ki tavana tırmanıyor. O yüzden şanslıyız yani. Bugünkü zaten son biletim. Bundan sonra başka biletim yok. Dördüncü ve son olarak bugün gideceğim. Bu sene de zaten biraz fazla gittim yani. İşin açığı biraz da beni yordu bu sene. Sürekli bir de işten sonra oluyor bu tenis maçları. Yani iş olduğu için gündüz sessionlarına gidemiyorum. Akşam sezonları da işte işten sonra olduğu için biraz yorucu oluyor işin açığı. Bir de bazı maçlar böyle bayağı uzun sürebiliyor. Eşitlik durumunda 3 saat, 3,5 saat, 4 saat süren vesaire maçlar var. O maçlara denk geldiğin zaman tabii <laughs> ertesi gün işe gitmesi biraz sıkıntı olabiliyor. Ama güzeldi yani, eğlenceliydi bu sene dediğim gibi turnuva. Onun için pek pek de bir şikayetim yok yani. Bugün bir gidelim bakalım bugünkü ortam nasıl. Maçlar zaten bayağı azaldı. Bugünkü maçlar dördüncü round maçları. Bundan sonra çeyrek final, yarı final ve final var sadece. Zaten bundan sonraki maçlara çok çok zengin olmadığın sürece gitmenin yani pek bir olasılığı yok. Çünkü mesela final maçının fiyatları en ucuzu 3000 dolardan falan başlıyor. Yani baya baya pahalı final biletleri. Bu da neden bilmiyorum açıkçası. Yani tenis biraz daha elit sporu diye bakılıyor. Belki ondandır. Ama bilmiyorum yani neden bu kadar pahalı, pahalı diye diğer sporlara göre. Ama izlemesi zevkli. Futboldan daha zevkli. Yani açık söylemem gerekirse bir Türk olarak tabii futboldan daha zevkli demem de ne kadar iyi karşılanır bilmiyorum ama ben seviyorum yani tenisi izlemeyi. Oynamayı da seviyorum. Oynamayı da denedim. O kadar iyi değilim tenis oynamakta. Masa tenisinde iyiyimdir bayağı. O yetenekler biraz transfer edilebilir yetenekler ama tabii tenis çok daha fiziksel efor gerektiren bir spor. Yani masa tenisi gibi sadece masanın başında sağa gideyim, sola gideyim, işte topa vurayım vesaire diyerek yapabileceğiniz bir şey değil.
O kondisyon da tabii doğal olarak bende yok. Neden yok? Çünkü masa başı çalışıyoruz. <laughs> Gün boyu oturduğumuz için, hareket etmediğimiz için ve doğal olarak spor da yapmıyorum tabii. Böyle olunca kondisyonumuz tabii ki sıfır. Bir sağa bir sola koşunca hemen yorulmaya başlıyorum maalesef. Buradaki en popüler spor Avustralyan futbolu diye bir şey var. Böyle el ve ayakla oynanan bir spor. Biraz şeye benziyor, Amerikan futboluna benziyor. Ama sadece Avustralya'ya özgü bir spor. Sadece burada oynanıyor diye biliyorum yani başka ülkede oynanmıyor. Lokallere diyeyim yani Avustralyalılar o spora bayılıyor yani hafta sonları falan maç olduğu zaman büyük büyük stadyumların dolup dolup taştığı oluyor yani. Tramvay istasyonuna da geldik bu arada. Şöyle bir bakayım tramvay geliyor mu? Gelmiyor. Biraz süremiz var herhalde. Daha yeni gitmiş aslında tramvay. Gideceğim yer aslında pek uzak bir yer değil. Yani ikinci tramvaya bineceğim yer. Yürüyelim ya. Hem spor olur. Hazır spordan da bahsettik. Oraya kadar yürüyelim. Belki kondisyonumuza bir yarar olur, değil mi? <laughs> Bu arada bu ilk videom olur, ikinci videom olur bilmiyorum. Çünkü daha önce bir deneme çekimi yaptım. Bazı aksaklıklar olmuş diyelim <laughs> o deneme çekiminde. Tabii acemilik, daha önce böyle bir şey yapmadığım için işte kamera açıları olsun, ne bileyim seste bayağı sıkıntılar falan olmuş, rüzgar sesi falan çok gelmiş bazı yerlerde.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
O videoyu atar mıyım, atmaz mıyım bilmiyorum. Evet, sesi de büyük ihtimal gelmiştir. Çantamda termos vardı. İçinde asitli içecek vardı. İşte o da baya baya patladı yani. Demek ki asitli şeyler <laughs> koymamız gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ne diyordum, ne diyordum? Önceki videoda şey çekmiştim. Bir stand-up show'una gitmiştim, onu çekmiştim. Bilmiyorum yani onu da koyabiliriz. Duruma göre bakacağız. Bu arada tramvaylarda geldi. Zaten bizim de gideceğimiz bir durak kaldı ama tramvaya bineyim. Tramvaydan önce görüşürüz. Evet, birinci tramvaydan indik. İkinci tramvaya doğru devam edeceğiz. Şöyle karşı tarafı da göstereyim. Burası Flinders Street Station tren istasyonu diye geçiyor. Burası işte Melbourne'ün ana istasyonu, ana tren istasyonu öyle diyeyim yani. Bütün trenler eninde sonunda dolaşıp dolaşıp buraya geliyorlar. Buradan da tabii sonraki gideceği yerlere buradan kalkış yapıyor. Sonraki tramvayımız da zaten geldi. Güzel denk getirdik. Hemen şöyle arabaları bekleyip sonra karşıya geçelim. Ama tabii bu tramvay servis dışıymış. Erken sevindik. Bir sonraki tramvayı bekleyeceğiz mecburen.
Don't be afraid. Down, down, we down. Don't be afraid. Down, down, we down, down. Want you to me, I want you to myself. I let you down, down. Want you to me, I want you to move.
Evet, sonunda giriş yapabildim. Güvenlikten reddedildim. Giremedim önceki gittiğim kapıdan. Sonra öbür kapıya gittim. Giremememin nedeni de elimde tuttuğum kameranın tripodunun olmasıymış. Tripodlar sokulmuyormuş içeriye. İşte ben de neden sokulmuyor, nerede bu kural yazılı vesaire vesaire diye tartışırken ikna edemeyip sonrasında geriye dönüp sonraki girişe geldim. Tabii tripodu saklamak zorunda kaldım çantamda. Ama şimdi girdik. Arenaya doğru ilerleyeceğim şimdi. Size şöyle bir etrafı göstereyim. Ondan sonra içeriye girip bir içecek alıp ondan sonra maça başlayacağız. Maç da zaten 7 dakika 8 dakika sonra başlayacak. Biraz size etrafı göstereyim. Burada 3 tane ana arena diyeyim. İsmi arena demek daha doğru herhalde. Yani tenis kortu var. Tenis kortu daha doğru oldu. O 3 ana tenis kortuna özel biletler var. Yani onlara girmek için özel biletler almanız gerekiyor. Ama şu gördüğünüz alanlara girmek için genel giriş bileti almanız yeterli. O tabii daha ucuz. Ana tenis kortlarına kıyasla onların fiyatları daha ucuz. Bizim gireceğimiz yer neresi? Burası değil. Burası değil. Bir dahaki sonraki yer olması lazım. Oraya doğru ilerleyelim. Burada çeşitli mağazalar falan da var. Tabii alışveriş yapmak isteyenler için. New Balance var mesela. Bazı tenis oyuncularının sponsoru olduğu için burada popülerlik görüyorlar açıkçası. Bizim gireceğimiz yer tabii şu ileride bulunduğumuz arena. Buraya yavaştan bir giriş yapalım. Kapımızı bulalım. Ondan sonra bir içecek alıp koltuğumuzu bulacağız. Evet, şimdi içeri girdim. Tabii tripodu elimden bırakmak zorunda kaldım mecburen. Burada güvenlik baya baya yoğun. Arenanın içerisini göstereyim biraz. Şöyle yerler var. Buralar self servis, içecek alabileceğiniz yerler. Tabii buraların haricinde Başka içecek alabileceğiniz yerler de var. Hatta şöyle fiyatları biraz uzaktan göstermeye çalışayım. Yani gördüğünüz gibi 14.75 falan, yani en basit içecekler, öyle söyleyeyim. Yani dışarıya kıyasladığınızda bu fiyatları çok çok daha pahalı. Tabii buraya gelenin alkol getirmesi yasak dışarıdan veya herhangi bir gaz içecek getirmesi yasak. O yönden insanları biraz yani mecbur bırakıyorlar burada bu içecekleri almaya. Evet, kapılar bunlar. Biletinizde yazan numaraya göre buradaki kapılardan girip koltuğunuzu bulabiliyorsunuz. Burası da Australian Open turnuvasının mağazası işte. Burada çeşitli şapkalar var. Şapkalar bayağı popüler. Havlular vesaire bayağı popüler. Hoodie'ler falan var. Tenisçilere maç sonunda top falan imzalattırmak isteyen çocuklar falan toplarını falan buradan alıyorlar. Onun haricinde başka enteresan bir şey yok buralarda diye hatırlıyorum. Yavaştan ben içeriye gireyim, içeride devam ederiz. Evet, video çekerken saate bakmadığım için tabii. 3 dakikamız kalmış. Geç kalmak üzereyim maçın başlamasına. Biraz hızlıca gitmeye çalışacağım. Maçın başını kaçırmak istemiyorum. Maçın başında çünkü seremoni falan yapıyorlar. Bayağı güzel oluyor onlar. Onların da videosunu çekmek istiyorum. Benim kapı numaram 9. Şu anda kapı 14'teyim. Biraz daha yürüyecek yolum var.
In your eyes.
Evet, içeri girebildim şu anda. Koltuğumu da buldum. Maç daha başlamamış. Güzel haber o yani. Maça yetişebildim. Birazdan oyuncular da gelmeye başlar zaten. Sizi o görüntülerle yavaş yavaş baş başa bırakırım. Maç içerisinde de biraz görüntü çekmeye çalışırım. Şimdilik hoşçakalın. Maçtan görüntülerle görüşürüz. Çıkışa doğru devam edelim. Evet, bu arkadaşlar bayağı heyecanlı. Buradaki kortlarda da turnuvanın ilk 4-5 günü 4. rounddan önceki maçlar oynanıyor. Çünkü sadece 3 tane ana kort var bu alanda. Öbür oyuncular, yani pek ünlü olmayan, daha ünlü olmayan oyuncular bu kortlarda oynuyorlar.
Bu şekilde zaten 2025 Avustralya Açık Turnuvası maceramızı noktalamış olacağız.
This one is mechanical tram for you.
Tramvaya binemedik. Tramvaylar çok dolu. Doğal olarak tabii maçtan sonra millet doldurmuş tramvayları.
That's the fake Western Dead. I'm sorry. I'll that.
Millet artık sıkışıp doluşup binmeye çalışıyorlar.
Now sing happy birthday for Catherine.
Biz bir dahakini bekleyeceğiz. Çok fazla sıkışmaya gerek yok. Zaten hava aşırı sıcak.
The way aboard, heading to slot 3.
Türk bir oyuncu da vardı. İsmi Zeynep Sönmez diye. Genç bir oyuncu.
You'll be while for the next bus.
Turnuvadaki de tek Türk oyuncuydu zaten.
Be on board or what?
O da maçını pazartesi günü yaptı yanlış hatırlamıyorsam. İşte onu gelip izleyecektim ama gündüz oynadı o maçını.
Get your spot, Mercury. Thank you.
Saat 11'de 11 gibi falan oynadı.
Elvis left the building spiritually.
Dolayısıyla işteydim tabii, gelip izleyemedim. O da iyi başladı maça ama sonunda kaybetti maçını. Turnuvada daha fazla ilerleyemedi.
Craft will follow.
İnşallah önümüzdeki senelerde daha fazla turnuvada yer alabilir. Evet, tramvaydan indim şimdi. Eve de yaklaştım sayılır. Videonun da yavaş yavaş sonuna geldik zaten. Gösterecek, diyecek başka bir şey pek kalmadı. Video ile etkileşime geçerseniz beni çok sevindirirsiniz. Geçmezseniz de canınız sağ olsun. <laughs> Sıkıntı yok. Bundan sonra birkaç tane daha aklımda fikir var. Video yapabileceğim, video çıkartabileceğim. Onları yapacağım. Ne zaman yaparım daha belli değil. Daha planlarını yapmadım ama yapınca zaten videosunu Instagram ve YouTube üzerinden paylaşırım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.